Ben deliyim, yorgun ve yalnızım. Kaldırımlara misafirim. Gecenin gözleri üzerimde, denizin ortasında küçük bir adayım. Yüzme bilmem. Yüreğimi bir yere bırakmışım, bıraktığım yerden çok uzaklardayım. Kapıları kapatmışım üstüme, sürgüler beynime çekmişim. Ey sabreden derviş, bana da sabretmeyi öğretsene. Ben deliyim, çok şey bilirim. Renkler ve zevkler hiçbir şey ifade etmez bana. Sonların başladığı yerden, başlangıçların son bulduğu yere gidiyorum. Kara bir tren gibiyim yani. Bir istasyondan bir diğer istasyona. Hep aynı radar üzerindeyim. Ben deliyim. Yağmurun yağması benim için romantik değildir. Ben kurşun yağmurlarını bilirim. Benim güneşim batmaz, dünyam dönmez. Ayım hep mehtap halindedir. Rüzgarlarım doğudan eser. Kadehimi doldurduğum hüzünle sarhoş olurum. Mezem ise bir dilim umut. Ezbere bilirim yaşamayı, yaşarken savaşmayı. Ben deliyim, mevsim, benim mevsimim değişmez, sadece bahardır. Kuşlardan sadece güvercini bilirim. Yüreğim kanatları beraber çarpar. İnsanlardan yalnız çocukları severim. Onlar da büyüyünceye kadar. Benim tanrım yoktur. Bir çift göze, bir güler yüze taparım. Bazen enişten gülüşe aşık olurum. En güzel kahkahayı ilah, ilah ilan ederim. Bazen kendim bile çözemem kendimi. Bulmacaya benzerim. Kimi zaman soldan sağa bir nota, kimi zaman yukarıdan aşağı eski Mısır'da bir tanrıyım. Bağıra bağıra şarkılar söylerim. Sessiz sessiz şiirleri yazarım. Bilmediğim yerlerin, tanımadığım kişilerin resimlerini çizerim. Aşık olduğum yüzlere şarkıları bestelerim. Ozan olurum. Aşka aşığımdır. Sevdiğimi göklere yürütürüm de. Yürütürüm de. Kendimi cehennemin yedinci katında ağırlarım.